Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tadında ıspanaktan eser olmayan, görüntüsüyle iştah açan bir tarifim var. Ispanaklı pasta tarifim inanılmaz lezzetli. Buyurun hep beraber yapımına geçelim. İlk olarak karıştırma kabımıza 3 tane yumurta ve 1 su bardağı şeker alıyoruz ve mikserin yüksek devrinde çırpmaya başlıyoruz. Böyle iyice beyazlaşıp köpürecek. Kıvam olarak koyu krema kıvamına gelene kadar çırpıyoruz. Evet, istemiş olduğumuz kıvam bu. Şimdi üzerine yarım su bardağı sıvı yağ ve 1 su bardağı ıspanak püresini döküp 1-2 dakika mikserle çırpıyorum. Hemen ardından 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu ve 2,5 su bardağı unu döküp yine mikserle çırpacağım. Tamamen pürüzsüz hale gelene kadar. Bakın rengi çok güzel oldu. Tamamen doğal katkı maddesi kullanmadan bu rengi elde etmiş olduk. Şimdi kek kalıbımıza kek harcını dökeceğiz. Dökmeden önce kenarlarını tereyağıyla yağladım ve tabanına ise yağlı kağıt serdim. Şimdi üzerine hazırlamış olduğum harcı gezdiriyorum. Ve spatula ile üzerini düzleyeceğim. Kalıbın her tarafına eşit bir şekilde yayılmasını sağlayacağım bu şekilde. İçindeki hava kabarcıklarının çıkmasını sağlamak için tezgahı şöyle 2-3 defa vuralım. Hemen ardından da soğuk fırına kekimizi vereceğiz. Evet, doğru duydunuz, soğuk fırına vereceğim. Önce 150 derecede böyle üzeri hafif pembeleşecek. Daha sonra ise fırının ayarını 180 dereceye getirip böyle üzeri kızarana kadar pişireceğiz. Bu uygulamayı tüm kekleriniz için yapabilirsiniz. Pandispanyalarınız için de aynı şekilde. İnanın hüsrana uğramayacaksınız. Hem çok güzel kabarıyor hem de fırından çıktığı zaman sönme derdiyle karşılaşmamış oluyorsunuz. Kekimiz pişerken biz muhallebimizi hazırlayalım. Tenceremize 6 yemek kaşığı un, 2 çay bardağı toz şeker ve 4 su bardağı süt alıyoruz. Ocağı açmadan önce şöyle bakın karıştırıyorum iyice. Un ve şeker içerisinde kayboluyor. Hemen ardından açabilirsiniz ocağı. Çırpma teliyle karıştırmaya devam ederek hızlı bir şekilde muhallebi kıvamını almasını sağlıyoruz. Bakın göz göz oldu. Bu aşamada yaklaşık olarak 100-125 gram kadar mascarpone peynirini ilave ediyorum. Sıcakken ve güzelce hemen bakın çırpma teliyle çırparak muhallebimize karışmasını sağlayacağım. Mascarpone peyniri yerine labne peyniri kullanabilirsiniz. Eğer hiç peynir kullanmak istemiyorsanız bir paket toz şantiyi ekleyip yine aynı şekilde karıştırabilirsiniz. Evet, muhallebimiz hazır. Bırakalım soğusun.
Ve pastamızın keki de hazır. Şu an çok sıcak, lütfen kalıptan çıkarmayın. Bırakın biraz soğusun. Eğer sıcakken çıkarmaya kalkarsanız kekte kırılmalar olabilir. Soğuduktan sonra kalıptan çok rahat bir şekilde ayrıldığını göreceksiniz. Şimdi tabanındaki yağlı kağıdı da alalım. Hemen şunu da belirtmek istiyorum. Eğer elinizde kelepçeli kalıp yoksa tarifi yapmayacak mısınız? Tabii ki yapacaksınız. Yapmanız gereken şey kek kalıbını bir fırın kabına veya borcam kabınız vardır. Ona dökerek de kekini yapabilirsiniz. Daha sonra istediğiniz şekli verebilirsiniz. İster yuvarlak, ister dikdörtgen veya kare. Evet, şimdi ortadan ikiye bölüyorum kekimi. İçini de göstermek istiyorum. Bakın sünger gibi yumuşacık puf puf bir kekimiz oldu. Şimdi pastamızı yapmaya geçebiliriz. Alt tabanını tabağa yerleştirdikten sonra ben hemen kek kalıbımın tabanına yine yerleştirdim. İçerisinden bakın kaşıkla görmüş olduğunuz şekilde biraz alıyorum üzerine serpmek için. Çok fazla almanıza gerek yok. Bakın iç kısmından aldığım için rondodan geçirmeye gerek kalmıyor. Elinizle biraz ufalasanız yeterli. Şimdi tabanına 2-3 yemek kaşığı soğuk süt gezdiriyorum. Daha sonra yapmış olduğumuz muhallebiden yaklaşık olarak yarısına yakın olan kısmını üzerine döküyorum ve muz parçaları yerleştiriyorum. Muzu böyle büyük değil de isterseniz dilimleri ayırarak, böyle yuvarlak halka dilimleri ayırarak da yerleştirebilirsiniz. Hatta sevmiyorsanız hiç koymayabilirsiniz. Evet, kekin üst kapağını da üzerine yerleştirdim. Yine 3-4 yemek kaşığı kadar süt ile ıslattıktan sonra kalan muhallebiyi üzerine gezdiriyorum. Tamamını kaplasın. Şimdi üzerini bolca Hindistan ceviziyle kaplıyoruz. Tamamen böyle gelin pastası gibi. Şimdi kek parçacıklarını da ben sadece orta kısmına bakın yerleştirdim ama isterseniz serpiştirebilirsiniz tamamına gelecek şekilde. Dekor için de çilek kullandım. Kivi de kullanabilirsiniz. Veya hiç meyve de koymayabilirsiniz. Pastanızı 1-2 saat buzdolabında dinlendirmeyi ihmal etmeyin. Evet, sıra geldi en sevdiğim kısma. Dilimliyorum. İstemiş olduğunuz şekilde dilimleri ayırabilirsiniz. Evet, hemen içini göstermek istiyorum sizlere. Rengi, tadı, kıvamı gerçekten çok güzel oldu. Bizler çok beğenerek yedik. İnşallah sizler de deneyince memnun kalırsınız. Bakın yakından da göstereyim sizlere. Tamamen doğal rengiyle. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonunu tıklayıp eğer henüz kanalıma abone değilseniz abone olup paylaşabilirsiniz. Lütfen kıymetli yorumlarınızı eksik etmeyin. Eğer varsa yapmamı istediğiniz herhangi bir tarif yorum kısmına yazarsanız yapmaktan büyük bir mutluluk duyarım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.